Günaydın kızlar. Ben kendime sabah kahvesini yapıyorum şu an. Saat sekize geliyor. Ve ilk kahvemi yapıyorum. Böyle bir dedim videoyu açayım sizlere. Ondan sonra inşallah gün içinde size çekeceğim. Kızlar dün biliyorsunuz çamaşırları yıkamıştım ve örtüleri. Bir sepet, e, bir sepet çamaşır vardı, onu kurutmadan çıkardım ama şu an toplamayacağım ya, akşam geldiğimde toplarım. Burada kalsınlar vallahi, hiç uğraşamam şimdi sabah sabah. Şimdi gidip bir kahvaltı hazırlayayım. Ondan sonra çocuklara kahvaltı yapsın. Aradan hemen hallettim çamaşırları kızlar. Topladım. Çocuklar kahvaltı yaptıktan sonra şimdi kompleks yiyeceklermiş. Şurayı da kapatayım camı. Evin içi soğumasın. Şurada kurumuş. Dün çocukları yıkadıydım lif. Um, buraları süpürdüm, sildim. Şu halıyı da geri yazayım. Heh. Bu da hemen kırışıyor. Sonra sadece benim çamaşırlarım kaldı. Onları da toplayacağım. Yatağı toplayacağım. İşim bitti. Çocukların çamaşırlarını topladım yani. Bunları da hemen toplayacağım. Kızlar mutfağımı da temizledim şimdi. Oturma odası da temiz, çocuk odası da temiz, yatak odası temiz. Çamaşırlar bitti. Yani bu demek oluyor ki bugünkü işim bitti. Sadece akşam gelince yemek yapacağım. Ama Furkan gezmeye gitti, söyledim mi bilmiyorum. O ne zaman gelecek bilmiyorum. Halit'in de bugün işleri var bayağı kızlar. O yüzden ne zaman yemek yaparım bilmiyorum ama ben dışarıda yerim büyük bir ihtimal. Yani şimdilik evim temiz şöyle güzelce. Şu çiçekler de gerçekti. Ben bunları kuruttum kızlar, bakın. Çok güzel, eee, çok güzel duruyor ama biraz dökülüyor yerlere bakın. Yani çocuklar falan koşunca, rüzgar yapınca onları şimdi silerim, sonra işim bitti. Kızlar ben şimdi hazırlanmaya başladım. Ee, biraz makyaj yaptım. Şimdi de biraz saçımı yapayım. Biraz dediğim yani saçımı yapayım. Ee, saat şu an on iki ve saat bir buçukta trene bineceğim kızlar. Trene gideceğim çünkü Halit'in bugün Salzburg'da işleri var. O eve gelecek, sonra da gidecekmiş. Saat ikide önce burada e, işleri var. Sonra Salzburg'a gidecek. Yani dönüşte gelip beni alacak. Ama şimdi giderken de e, maalesef e, araba ona lazım olduğu için ben onunla gidemiyorum. Yani arabayla da gidemiyorum. O yüzden trenle gideceğim. on iki buçukta şimdi tren var. Bir de bir buçukta var. Bir buçuktaki trene bineceğim kızlar. Bugün bu arada bir de sevgililer günü on dört Şubat. Ama biz sevgililer gününü kutlamıyoruz. Biz çünkü sevgili değiliz. Bizden geçti artık o işler kızlar. Biz artık dokuz senedir evli barklı bir insanız. Çocuk sahibiyiz.
Kutlayanlara ne güzel diyorum. Herkesin kendi tercihi. Kızım sen ne yapıyorsun? Ama biz kutlamıyoruz kızlar. Her şeyde kutlamak <laughs> zorunda değiliz. Biz ne yapıyoruz? Biz de şimdi Medine'yle buluşacağız. İçeriz bir kahve Medine'yle ya da bir şey, bir şeyler içeriz yani çocuklar oynarken. Onu da biz öyle kutlamış oluruz. O çalışıyor şimdi on ikiye kadar. on iki yani şimdi çıkmış olmalı yani ya da birazdan çıkar. Ee, o çıksın, eve gitsin, çocuklarını hazırlasın. Ve sonra ben de bir buçukta trene binersem saat ikide ne kadar saç çıkıyor. Saat ikide şeyde olacağım. Hmm, Salzburg'da Europark'ta olurum. Zaten başka nereye gideceğiz Europark haricinde hiçbir yere gitmiyoruz. O yüzden Europark'tayız yani. Dışarısı soğuk. Aslında on derece diyordu, sıcak gösteriyordu ama bayağı soğuk kızlar. Diyorduk dışarıda oynatırız çocukları, hiç Europark'a girmeyiz. Ama büyük bir ihtimal öyle olmayacak. Büyük bir ihtimal biz yine Europark'a girmek zorunda kalacağız. Çünkü em, hava soğuk. Şimdi şu önden çıkan saçları şundan bir fixleştireyim de ne kadar fixleştirilirse. Bu da hep takılıyor ya. Hı, mahvoldu saçım geri. Bir saniye. Arkamda oynuyordu kızlar. Ayağı hokkaya takıldı. Üçü de bugün aynı elbiseyi giydirdim. Kik'ten aldım. Daha doğrusu sabah kendileri giymişler. Bir de üstüne de evine giydirmişler. Ee, değil mi? Uyanır uyanmaz çünkü dediydim onlara dün yarın gideceğiz diye. O yüzden giydirmişler. Bir de kendileri de giyinmişler. Çok güzel bir şey böyle hani kalkıyorsun kendileri giyinmişler. Kendileri hani bir şeyleri yapabiliyorlar ya artık, ne kadar güzel oluyor ya. Hani insan mutlu oluyor diyor. Hani çocukların büyümüş. Kendi kendilerini giyinebiliyorlar. Hani kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bir de bunu giydiriyorlar. Sapsik. Sapsik. <laughs> Neyse kızlar, ben bir saçımı halledeyim. Görüşürüz sonra. Şöyle hazırlandım kızlar. Hani biraz bir ruj sürdüm. Ve gözlerimi yaptım. Evin işi de bitti ya, ne kadar mutluyum yani. Rahat rahat biraz gezebiliriz. Hadi gel kızım. Gel çıkalım. Kızlar e, tren yolunda ya da evden çıkınca açarım yine kamerayı. Orada görüşürüz. Şimdi çocuklar saçını falan yapacağım. Ondan sonra zaten saat birde çıkarız. Bir buçukta tren var dediğim gibi. Halit de gelir birazdan. O da erken çıkacakmış. Söyledim mi bilmiyorum. Bakalım.
Ay.
Suyla ayakkabılarımızı, çorabımızı çıkarmıştık.
Kızlar biz şimdi çıktık evden. Az önce yağmur yağdıydı.
Suyun içine ayakkabımızı sokmuştuk değil mi?
Söyledim mi bilmiyorum. Şu an durdu. Tren yoluna doğru yürüyoruz yani. Biraz yokuş çıkacağız. Ama yağmur yağmadığı sürece sorun değil. Biraz yürümüş oluruz. Evinde zorla oturtturdum. Hiç oturmak istemiyor artık ya.
Edeyim.
Bakalım otuz geçe tren gel- geliyor, otuz dört geçe.
Aa.
Şu an üç geçiyor. Yani yarım saatte zaten anca varım üç tane çocukla. Normalde yürüme mesafesi beş dakika. Ama işte çocuklar duruyor ediyor. Bir ağlıyorlar, bir yürümek istemiyorlar. Şuradaki tulpelere bakın ne kadar güzel.
Anne, evdeki bebek arabası çok.
Gidelim bakalım. Şimdi geldik, tiket alıyoruz. on dakikada geldik, on beş dakikada. altı yetmiş olmuş kızlar tiket. Gerçekten aşırı pahalı olmuş. Eskiden dört euroydu. Şimdi altı yetmiş olmuş. Yani e, aslında çok uzak bir yere değil ama yani yine de bayağı var.
Genau. Wow, wir sind auch die unsere ähm, Eltern da gekommen.
Mezarlık.
Anne, biz Silvia'yla buraya gelmiştik.
Ha. Silvia'yla mı geldiniz?
Türkiye'ye giderken buraya gelmiştik değil mi?
Evet. Allah Allah, evet.
Babayla biz arabaya indik. Burada ağaçlar büyümüş. Ben de bir ağaç.
Kızlar biz mekana geldik. Burada hava biraz daha açık. Bizim orası bayağı soğuktu ve yağmur yağmaya başlamıştı. Bekle annem. Şimdi bir gidelim. Bakalım Medina ne yapmış.
Medina.
Şu trenler de ne kadar kötü ya. Eski trenler.
Aslında iki tane tren.
Hep birisi lazım kaldırmak için bebek arabasını, çünkü şey yok. Siz söyleyeyim, hep merdiven yüksek yüksek. O yüzden hep birisi lazım oluyor kaldırmak için. Allah razı olsun, bir tane adam yardım etti.
Biz evine geldik, trenden indik.
Evet. Gerçek mi bu çiçekler diye bakıyorum da. Gerçek herhalde, evet gerçekler. Ne güzel yapmışlar.
Bugün burada
Kendime çiçek aldım.
tulp hediye ediyorlarmış değil mi?
Aha, her yere atıyorlar.
Atmıyorlar, dağıtıyorlar. Funda'yı da aldık. Çalışıyordu.
Al bu senin için.
O da şu an pausedeymiş. Kızlar şimdi Medine'de geldi. Ve e, Ikea'ya gideceğiz. Çocuklar hem orada oynasın hem de biz de bir şeyler yeriz hep beraber. Ondan sonra da bakalım artık dururuz biraz daha. Gezeriz. Ikea'yı gezmeden çıkıyoruz. Oyun yerine geldik. O kadar çocuk var ki anlatamam size. Bakteri yuvası. Bizim de sevgililer yıldönümümüz burada geçiyor. Çocuk parkında. Sağlık olsun. Biz şimdi Medinagil'e geldik bakın. Şöyle bir şey aldık. Deneme amaçlı. Bu şeyli e, mantarlı, bu da Essiggurkeli yani turşulu. Ve bunun tadı aynı turşu gibi ama bunun tadı güzel. Bu çok eşki geldi. Bunun tadı aynı mantar gibi. Acayip güzel tadı var gerçekten. Şimdi biz Medinagil'e geldik. Biraz burada Halit'i bekleyeceğim. Sonra Halit gelip beni alacak. Sonra eve gideceğiz. Kızlar biz şimdi çıktık Medine'den, saat yedi oldu. Çanlar çalıyor. Ve Halit gelip bizi alacak. beş saattir dışarıdayız yani iyi geçti. Ee, şimdi Aufzug'a gidelim, hemen aşağı inelim. Yani siz söyleyin neydi bunun adı ya? Asansöre. Yürü Eslina, hadi annem, hadi aşkım, hadi bir tanem. Ayakkabının önünü mahvettin. Sürtme ayaklarının önünü. Dur anne, anahtarı açmamız lazım. Hmm. Sonra Halit de geliyormuş, beni Europark'ın önünden alacak. Sonra da eve gideceğiz. Bakın tulpe dağıttılardı ya, solmaya başladı ya. Suya koymadım diye. Belki suya koyarsam şimdi solması geçer. Kızlar bakın, Halit'in bana aldığı sevgililer yıldönümü hediyesi. Gitmiş bana Valentino'dan çanta almış. Ha, tabii ki de orijinal. Burada fake bulamazsınız. Ama bu bana çok büyük bir çanta ya. Aşırı büyük. Bakın.
Yani ben böyle e, büyüklerini sevmiyorum. Büyük bir ihtimal geri vereceğim kızlar. Ama yani Rechnung'unu istedim. Çok pahalı bir çanta. Gerçekten şu olmaz, siz söyleyin. Modeli de biraz eski modele benziyor ya. Anlamıyorum da pek çantadan ama bunun bir küçüğünü almak isterim. Bakalım bir gideriz. Bir de çiçek almış. Ama bunu geri vereceğim. Çünkü yani bu paraya bu çanta yani çok hoşuma gitmedi. O yüzden değmez. Ama yine de düşündüğü için çok teşekkür ederim kocama. Şimdi hemen geldim, çocukları uyutalım. Ondan sonra saat sekizi geçti. Kızlar, herkes ertesi günde merhaba. Ben böyle yemek yapmaya başladım. Şöyle tepside türlü yapıyorum. İçine biraz et koydum. Patlıcan, patates, soğan. Yani bildiğiniz bütün e, evde olan şeyleri koydum. Domates. Küçük küçük doğradım. Yani küçük dediğimde yine bir kaşığın yarısından fazla büyüklüğü. Ve bunu şimdi fırına vereceğim. Yani iki üç saat pişireceğim kısık ateşte, yumuşacık olsun istiyorum. İçine dört tane soğan, sarımsak koydum, altı diş. Bir tane büyük patlıcan, altı tane patates koydum. üç dört tane biber koydum, şöyle sivri biber. iki tane mi üç tane domates doğradım içine. Kabak var bir de kızlar içinde, şöyle bir tane yeşil kabak almıştım, o var. Başka ne var? Kırmızı et var. Yani böyle içine salçalı sos yaptım. İçine baharatları koydum. Üstünü şimdi bakfolye ile kapatacağım. Bakpapiye ile yani. Ee, ondan sonra da üstüne alüminyum folyo çekeceğim ve fırına vereceğim. Önce böyle ıslattım ve bundan sardım. Şimdi alüminyum folyo ile üstünden güzelce kapatacağım kızlar. İnşallah tadı güzel olur. Şöyle güzelce sardım ve kapattım kızlar. İçinde güzelce pişsin buharıyla, kendi buharıyla diye. Kızlardan saat on iki buçuk olduğu için kendime bir ikinci kahvemi yapayım. Bu kez Nescafe yapacağım. Bunu içeyim. Evinde uyuttum yani bayağıdır öğlen uykusu yapmıyordu kaç günlerdir. İlk kez yapıyor. Eslina nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun annem? Evin uyuyor orada. Ice ya çocuk odasına. Sen nasıl şey döndürüyorsun konuyu? Hem. Ee, bu yemeğimi fırına açtım. Şimdi fırın ısınsın ve bütün bugün çöpleri topladım kızlar. Onu size çekmedim. Herhalde bir altı yedi poşet çöp çıktı. Bakın şurayı temizledim böyle full. Bunun içine fantları koydum. Bunun üstünü falan temizledim. Bütün çöpleri aldım. Attım. Kendime yeni poşet başladım. Bunu dışarı koyayım. Ondan sonra durun. Şu çöp. Halit de şimdi e, boyaya gidiyor. İşten geldi kızlar. Erken çıktı işten ve boyaya gidecek. Para lazım, para. Ee, şu çöpümün içine şunu koyayım da uçmasın yine. Heh.
Halit de kardeşimden gitsinler bakalım. Sabah çocuklarla oynamıştık bakın. Oraları çizdiydik. Ondan sonra akşam gelirler zaten yemek de hazır olur kızlar. Kızlar ben böyle çocuklara şehriye çorbası hazırlıyorum. Öğlen yesinler diye şimdi. Evinde uyandı, saat iki oldu kızlar. Fırında da yemeğim var. Onu büyük e, ayara aldım pişmesi için. Bir saat öyle pişirmeye denedim de pek pişmedi. E, şimdi öbür ayarını aldım. Hızlı ayarını aldım. Ondan pişiriyorum. Çorbanın altında kısalım, kaynadı. Yani bir saatte böyle pişireyim. Ondan sonra bakalım artık. Önce çocuklar çorbasını yesinler. Pilav yapacağım yana, pirinç pilavı. İşim de bitti. Bu arada kızlar biraz kaşlarımı düzelttim. Hmm. Dışarıda göstereyim size. Ee, zaten biliyorsunuz ben kaşlarımı çok almayan bir insanım. Şöyle. Daha kötü durdu kız dışarıda. Ee, bir de yüzüme lazer yaptım kızlar. Benim lazer makinem var kendimin. Sadece yüzüme kullanıyordum. Bayağıdır yapmıyordum. Herhalde bir, bir sene yaklaşık yapmadım. Ve yine başladım yüzüme lazer yapmaya. Ee, tüm böyle bacaklarımı falan da yaptırmak istiyorum aslında. Ama onu lazere gideceğim kızlar. Dördüncü ayda termini aldım. Dördüncü ayın on beşine lazer terminim var. Kendim o küçük makineyle, e, Remington'un lazer makinesi vardı eskiden. iki yüz doksan dokuz euroya mı aldıydık neydi? Bayağı ama herhalde bir beş sene falan oldu alalı. E, yüzüm için aldıydım. Yüzüme bayağı fayda etti. Faydasını gördüm kızlar. O yüzden yüzüme devam ediyorum ama e, kol böyle bacaktır e, yapmıyorum. Çünkü çok uzun sürer. O yüzden termini aldım, lazer termini. Dördüncü ayda başlayacağım bakalım. Ama yüzümü yaptırmayacağım. Zaten yüzümü kendime başladım yine. Kendim yaparım. Çünkü faydasını gördüm o, e, evdeki lazer şeyiyle. O yüzden hiçbir daha para verip de yüzüme de yaptırmama gerek yok yani. Yüzümü kendim yaparım kızlar. Havada güneş çıktı ama çok soğuk evin içi. Neden bilmiyorum. Dışarısı güneşli diye herhalde. Kaloriferi açtım. Zaten dışarı çıkmıştık, oynamıştık. Şimdi de evin uyandı, bir çorba falan yesin çocuklar. Ondan sonra da bakalım artık. Öf, Halit'in aldığı çantayı geri götüreceğim de araba yok ya. Halit arabayla gitti. Kardeşimin arabasını da sürmek istemiyorum. Arabanın içinde bile sitler yok. Bilmiyorum bakalım artık. Onu ya yarın ya da cumartesi günü, ben bu hafta sabahçıyım kızlar. Beşte başlıyorum yine. Ya da cumartesi e, şeyden sonra siz söyleyin. İşten sonra giderim. Ona ta Alpenstrasse'de. Biz ta neredeyiz? O Salzburg'un bir ucunda, biz bir ucundayız. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kızlar bakın. Dün aslında ben bunu bu hafta içi yıkadıydım ama dün es evin üstüne mama döktü. Ben bunu çamaşırları yıkayacağım şimdi. Renkleri yıkayacağım direkt.
Ee, şunları makine yapmış çocuklar. Daha dün yıkadım kız ben bunları. Allah'ım yarabbim. Kızlar da büyüdükçe artık her şeyi kendileri yapmaya çalışıyorlar. Hani ben büyüdüm der gibi. Hani biliyorum zaten büyüdüler çok şükür de. Ama bunlar daha yeni yani. Yeni yıkadım. Daha bir kere dün giydiler. Ee, hemen şu çekeri atayım kızlar size e, lazer şeyimi de göstereceğim. Bakın bu. Aa, Philips'miş kız. Remington zannettim. Bu, bu makine işte şurada daha iyi gözüküyor. Ee, acayip iyi. İki tane başı var. Ben hep dördüncü seviyede kullanıyorum. Şurada işte yakesinde. Acayip iyi yapıyor yani gerçekten. Ee, şöyle direkt yüzünü oturtuyorsunuz. Tak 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 hemen yapıyor. Herhalde bu on dakika içinde tüm yüzümü iki kere geçiyorum. Yaptım. Kaşlarımı da şundan düzeltiyorum bakın. Üstlerini. Sadece altlarından birkaç çıkanları alıyorum. Bundan da şöyle <laughs> düzeltiyorum. Her neyse kızlar. Kızları elbiseleri nereye çıkardılar, attılar bilmiyorum. Dün giydiklerini onu da yıkayayım bunların içinde. Ee, bir de size bir şey göstermek istiyorum kızlar. Bakın. Dün Halit bana bu çantayı aldı biliyorsunuz. Ee, ama de, dün gösteremedim tam çocuklar durmadığı için akşam. Kızlar bakın bu çok büyük bir çanta. Yani yastığım, yastığım kadar yani çok büyük ve içi aslında çok güzel. Hani bakın e, şeyleri var, bölümleri var. Ortada bölümü var, burada bölümü var. Ama hani e, yüz yetmiş euroya almış ya, değmez kızlar. Gerçekten değmez. yüz elli dokuz euro, ha, yüz elli dokuz euroymuş, kusura bakmayın. Hani e, bunu gidip geri vereceğim. Küçüğünü alacağım. Çünkü hani şimdi diyelim ki e, içine birkaç bir şey koysam güzel. Ama hani nasıl göstereyim size, nasıl anlatayım bilmiyorum. Çok kaba duruyor ya sanki. Bilmiyorum ben pek. Bakın. Bilmiyorum yani. Hani bir de ben böyle şey sevmiyorum. Yani yandan takmalı da olsa biraz şey olur. Bu ikide bir kolumdan düşer. Zaten çok çanta takan bir insan değilim. Çok çantam olan da bir insan değilim. Yani yüz altmış euro bence bir çanta için yani bana göre çok. Ben yirmi euro bile vermiyorum normalde bir çantaya da. Neyse bunun zamanım olunca e, gider değiştiririm kızlar. E, yenisini alırım yani bir küçüğünü alırım boyunu. Hani içinde bir telefon sığsın falan yeter. Çünkü dediğim gibi bu bayağı büyük kızlar. Görünüşleri zaten bayağı büyük. E, bir de zaten durun burada konuşayım. Bir de zaten Alpmişler gitmişken de e, Eltim'in çocukları yani Halit'in yeğenlerinin doğum günleri, doğum günü var ikisinin de aynı anda kutlayacakmış pazar günü. Oraya gideceğiz ve e, oraya da hediye aldıracağım. Yani çocuklar hasta olmazsa inşallah ateşi falan çıkmazsa gideceğim. Biliyorsunuz çocuklar bu ara hep hasta oluyor. Bakın yemek yaparken üstümü mahvetmişim. Bu kazağı da direkt atayım. Ee, Biliyorsunuz çocuklar hep hasta ve kimsenin çocuğunu da hasta etmek istemiyorum. O yüzden de şey yapacağım, siz söyleyin. Ee, alacağım hediyemi. Gidemezsem de artık e, Halit verir abisine. Abisi de e, iletir. Ama büyük bir ihtimal giderim. Çocuklar inşallah hasta olmazsa, biliyorsunuz çocuklar her türlü hasta oluyor. Neyse kızlar, burada videoyu kapatayım. Çok konuştum. Şu çamaşırları makineye atayım. Yemeğim bitince de videonun sonuna ekleyeceğim ama burada kapanışı yapayım kızlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere diliyorum. Herkese iyi günler diyorum. Bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma yeni vlog başlatırım. Ve cumartesi de çalışacağım dediğim gibi. Pazarda doğum günü var ama orada pek bir şey çekmem. Yani çekmem büyük bir ihtimal. Ee, ne diyecektim? Ama yarın bir yere gidersem falan sizi yanımda alırım. Çünkü bu videoda e, bir yere gidersem çok uzun olacak yine ve yirmi dakika yirmi bir dakikadan fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü canları, canlarınız sıkılmasın diye. Ay şu şimdi de sanki hoşuma gitmeye mi başladı? Ne yaptı anlamadım. Neyse kızlar, ben çok kararsızım yani. Öyle kızlar, bu arada da ne demek istiyordum? Ee, bu aralar videolarım çok güzel izleniyor ve acayip abone geliyor. Yani iki hafta içinde otuz kırk abone geldi. Yani bu bir başarı bence. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Kanalıma yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Sizi sonra yemekle baş başa bırakıyorum. Kızlar tam iki saat sonra folyoyu çıkardım bakın. Birazcık suyu kalmış sadece. Şimdi de e, böylelikle biraz daha vereceğim. Altını kısacağım, böyle pişsin biraz da. Ondan sonra yemeğimiz pişmiştir. Hazır yani. Kızlar ben çekmeyi unutmuşum bayağı bir ya. Bakın <laughs> tavan bayağı yandı da e, alu folyoya yapışmış çünkü. Sağlık olsun. Bunlar yıkanır. Ama yemeğin tadı çok güzel oldu gerçekten. Suyunu bayağı çekti. Çocuklar yiyor şimdi. Burada da pirinç pilavı yapmıştım. Onu da yiyorlar. Yani dediğim gibi unuttum çekmeyi. Yemeğim böyle bitti yani. Acayip güzel oldu kızlar. Siz de denemenizi öneririm.